Siyah el geldi. Şuraya abur cuburları koyayım. Nisa su bu abur cuburları yesin. Sonra pinguya dönüşsün. Annesi görmeden hemen kaçmam lazım ama. Nisa su da ortalıklarda yok. Kimse gelmeden şuna şunu şöyle açık bırakayım. Ha, şu petitodan hangisinden yerse yesin. Nisa su pinguya dönüşecek. <laughs> Çok komik. Şuraya da hemen ayarlayayım bunları. Siyah el anlamasın siyah elin geldiğini. Hokus pokus abrakadabra. Nisa su bunlardan yesin. Penguene dönüşsün. Puf. İşte penguen geldi buraya. Nisa su bu penguye dönüşecek. Çabuk bunu buradan yok etmem lazım. Nisa su bunlardan yedikten sonra dönüşecek. Pengi sen git buradan. Anneciğim neredesin? Kızım. Aa, annem ne yapıyorsun burada? Aa, çikolata mı yiyorsun? Aa, bir dakika Nisa su. Bunları kim getirdi? Ben getirmedim. Aa, babam mı getirdi acaba? Sa- Yoksa siyah el mi getirdi? Nisa su, bu çikolatalar sihirli olabilir. Bence yeme annem. Yedin mi?
Dedim.
Ağzında mı?
Es.
Ha, Nisa su yeme. Bir şeyler mi oluyor anneciğim, ne yapıyorsun? Annem ne oluyor? Bir şeyler mi oluyor sana?
Dedim de
Allah Allah, bir şeyler oluyor.
Çok dedim de
Yüzün kaşınıyor. Allah Allah, bir şeyler oluyor sana. Annem ya. Bir de petito getirmiş bu siyah el ya. Kesin siyah el ya da bu cadının işi. İkisinden biri.
Çok dedim de.
Anneciğim iyi misin?
Evet.
Bir şeyler oluyor Nisa su sana. Ben sana yeme demiştim annem ama ya.
Ben bin
Nisa su anneciğim sen pingu oldun. Penguen oldun sen. Nisa su seni nasıl geri dönüşeceğim annem, ben sana dedim ama onu yeme diye. Bir de ötüyorsun, bir şeyler yapıyorsun anneciğim, ne yapacağız ya? Nisa su cevap ver kızım. İyi misin annem?
iyiyim.
Anneciğim ben sana dedim değil mi onları yeme diye?
Evet.
Evet sen de yedin, annen dinlemedin. Sen demiştin ama bana bir şeyler oluyor diye, değil mi?
Dört yaşında seni dedim.
Evet çok yüzün kaşınıyor dedin, ben anlamadım.
İkisini daha ben çayın hep ikisi de daha demeyeceğim.
İkisi de evimize mi geldi?
Evet.
O şeyleri sana abur cuburları siyah el mi getirdi?
Aynen.
Dada bak şunu diyeceğim.
Annem sen yedin işte onu. Bak burada oturuyordum, bir baktım penguen oldun sen.
Hı.
Ne yapacağım şimdi, seni geri dönüştürmem lazım.
Hayır.
Acaba o Petito'dan bir daha yesen dönüşür müsün?
Dönüşüm.
Ya da başka bir abur cubur mu vereyim? Allah bir, bir şey yapmam lazım ya. Benim sana bir şey yapmam lazım.
Sonra diyeceğim dönüşüm.
Evet. Ben bir şey getireyim oradan, bir abur cubur getireyim. Bir abur cubur getireyim ben oradan. Ondan sonra seni dönüştüreyim değil mi annem?
Anne aç bana aç.
Tamam. Ben şimdi gideyim şuradan. Şunu alayım ben.
Anne ne için?
Dönüştüreyim. Ben şunu alayım hemen seni şu kol hemen şuraya atayım. Penguen de bunu yesin dönüşsün. Penguen, Nisa su. Nisa su kocaman oldun ya. Nisa su hemen onu yemen lazım. Nisa su dönüştün, gördün mü?
Bunu dinler.
Anneciğim ondan yedin, sen bundan yedin, dönüştün.
Evet.
Ben sana dedim si- siyah el geldi.
Niçin adını ne dedim?
Evet sen bana yüzüm kaşınıyor dedin. Sonra penguen oldun, pingi oldun sen. Değil mi annem?
Bir şey değil bana.
Birisi sihir yapmış. Siyah el geldi evimize.
Sonra evet.
Anneciğim bir daha onun koyduğu abur cuburları yeme, tamam mı?
Mama.
Bak sonra geliyor evimize bir şeyler yapıyor. Sonra sen onları yiyorsun. Bir şeylere dönüşüyorsun değil mi?
Yes.
Penguene dönüştün sen. Gizli gizli evimize girmiş, sihir yapmış değil mi annem?
Yes.
Evet kızım, siyah el gelmiş oraya bir sürü sihirli abur cubur bırakmış. Nisa su hangisini sevdiğini bilmiyor senin. Hepsinden bırakmış, hepsini sihirlemiş. Nisa su bunlardan yesin, penguene dönüşsün demiş.
Hı.
Bir daha yeme tamam annem.
Mama.
Ama aferin akıllı kızıma. Bak annen seni dönüştürdü. Arkadaşlara hoşça kal de.
Hadi bana içen. Bye bye arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Bye bye canımızı alıyorum.
Hoşça kalın.
O kadar.